Selam dostlar, ne habersiniz? Neyse ben bu videoyu yaparken o kadar geciktirdim ki 350 abone özel dedim ve 357 aboneye kadar gittik. <laughs> Çok hızlı abone kasıyoruz. Oh yeah. Neyse, sorulara geçelim. O Karunagam'ın yorumları gelmemiş, gitmiş gönderisini atmış. Ben şimdi teker teker bunları cevaplayacağım. Skibidi tuvalet mi? Creeper mı? Creeper. Gojo'dan sonraki en sevdiğin anime karakterler Minato, Mikey, Kaiser. En sevdiğin oyun karakteri Fang. En sevdiğin en az 3 anime MHA, Dandadan, Chainsaw Man. En sevdiğim yemek tavuk döner. Çay mı kahve mi? Çay. Doğum günü ne zaman? 4 Eylül. Hobilerin ne? Edit yapmak dışında dublaj yapmak. Sevilmediğimi hissediyordum. İnsanların bana abone olup beni sevmesini bekliyordum. Oldu da. Şimdi iki şey var. Dublaj bir de edit. Edit kendi kendime geliştirdiğim bir şey. Yetenek değil. Dublaj da öyle. Sesim normalde çok kötüydü. Şimdi ben kendimi geliştirdim. Diksiyon falan ayarladım. Yani diksiyon değil de işte. Ya anlarsın. Her soru cevapta karşıma geliyor. 13. Şu anda başka zamandan çekiyorum. Birkaç saat sonrasından unutmuşum bu soruya. Yok arkadaşlar. Yaz mı kış mı? Yaz. Neden dublaj yapmayı seçtim? Sesim çok kötüydü. Düzelteyim diye. 40 yılda bir içerim ama iki şekerli. Ya bir seslendirme sanatçısı ya da bir güzel bir editör. O şey Tokyo Ghoul izledim. Hayır. Tek oynadığım oyun olduğu için Brawl Stars. Oh yeah. Harry Potter izlemedim. Şimdi şu iki arkadaşa gelelim. Üstteki arkadaş benim ekibime geldi. Bizi panelle tehdit etti. Bir velet gibi. Anladın mı? Alttaki arkadaş ise sadece konuşmayı dublaj yapan insanlara gelip dublajı mükliyor, beni linçliyor. Anladın mı kafa yapısını? Biraz <laughs> sinirlendim. Neyse, videoyu kapatıyorum. Sorular falan da bitti. Görüşürüz beyler.